Leylâlı Mecnun. Gündelik işlerden kurtulunca kendimi aynalının sohbetine atmaktan alamıyordum. Bu bende adeta tiryakilik haline gelmişti. Yine bir gün işi gücü bitirdikten sonra ikindiye doğru onun yanına gittim. Aynalı Baba asırlık bir çınarın altında oturuyordu. "Evlat, bugün biraz coşkuluyum, sana ney çalayım?" dedi ve başladı ney çalmaya. Aslında buna ney demek yanlıştı. Çünkü bu neyin sesiyle yer ve göğün inlediğini zannediyordum. Kısa bir süre sonra kendimden geçtim. Emel şehrinin eşrafından ve hatırı sayılır zenginlerinden birinin oğlu olarak gördüm kendimi. Ailenin tek oğlu olduğum için annem ve babam taparcasına seviyorlardı beni. Emel şehri halkı da yakışıklılığım ve terbiyemle iftihar ediyordu. on sekiz yaşında tam bir yiğit olduğum için her sabah atıma biniyor, şehrin gül bahçelerini kıskandırıcı güzellikteki kırlarını dolaşıyor, ara sıra avcılık yapıyordum. Ben sokaklardan geçerken halk, "Yaratıcıların en güzeli olan Allah'ın şanı ne yücedir" diyerek güzelliğimi övüyorlardı. Şehrin en güzel kızları bana görünmek için yollara çıkmayı adet haline getirmişlerdi. Fakat ben kolumda gezdirdiğim şahinim kadar gururlu olduğum için onlara tepeden bakıyor, bu zavallıları görmezlikten geliyordum. Atımı oynatarak geçip gidiyordum yanlarından. Fakat kalbime acayip bir ateşin düştüğünü hissediyordum. Bu ateşin sebebini bilmediğim halde beni yakıp kül etmesi çok tuhaftı. Sonunda büyük bir hüzne kapılmaktan ve derin düşüncelere dalmaktan kendimi alamadım. Elime sazımı alıp hem söylüyor hem ağlıyordum. Zamanla ağlayıp inlemeler alışkanlık haline gelmiş, benzim sararıp solmuş, dünya ile alakam kesilmişti. Doğal olarak bu halim anne babamın gözünden kaçmıyordu. Garip bir hastalığa tutulduğumu duymayan kalmamıştı. Herkes yas tutuyordu. Şehrin en meşhur doktorlarının yaptığı türlü türlü ilaçlara, remilcilerin ve hocaların okuyup üflemelerine rağmen hastalığım günden güne artıyordu. Sonunda uzaktaki köylerden birinde oturan, kehanet ve ilmiyle meşhur bir adamı bulup getirdiler. Bu ihtiyar doktorların yaptığı ilaçları kontrol etti. Başını salladı. Usturlaba baktı. Yıldızlarla konuştu. Cin çağırdı. Bir müddet düşündü. Sonunda, "Efendi, oğlunuz seviyor, aşk hastalığına yakalanmış," dedi. Muhterem efendi, kimi seviyor? Hiç kimseyi. Aşkın en öldürücü olan şekli budur. Ey büyük alim, bize yol göster. Ne yapmamız gerekiyor? Bunun çaresi ne? Oğlumuzun kurtulması için canımızı vermemiz gerekiyorsa verelim. Yeter ki ciğerparemiz kurtulsun.
Efendi, oğlunuzun bağrını yakıp kül eden mutlak aşktır. Önce bu aşkı bir hedef bulmalıyız. Sonra bu aşk ateşini vuslat abı hayatıyla söndürmenin bir yolunu düşünmeliyiz. Aksi takdirde ölmesi kaçınılmazdır. Anne babamın sevincine diyecek yoktu. Onların düşüncesine göre bu işi halletmek çok kolaydı. Beni evlendirerek meseleyi çözeceklerini düşünüyorlardı. Şehrin en güzel kızlarını bana göstermeye başladılar. Şehrimizde katı bir denklik sistemi uygulandığı halde fakir ve aşağı tabakadaki güzeller bile gösterildi. Ne çare ki bunların hiçbirini beğenmedim. Sonunda yatağa düştüm. Günden güne sararıp soluyordum. Benim bu halimi gören zavallı annem ve babam delirme konumuna geldiler. Artık tamburumu tıkırdatıp şarkı söyleyecek dermanım kalmamıştı. Bu yüzden acımı hafifletir düşüncesiyle babam seçkin bir müzisyen topluluğunu emrime verip onları hoşuma giden parçaları çalıp söylemekle görevlendirmişti. Bir gün dokunaklı bir faslın bittiği sırada sokakta dolaşan bir tellalın bin altın değerinde kapalı bir sandık satıyorum. İçinde ne olduğunu ben de dahil kimse bilmiyor. Bu sandığı alan da pişman, almayan da diye bağırdığını duydum. Tellalın söylediklerini anne babam da duydu. Belki içinden beni eğlendirecek bir şey çıkar düşüncesiyle hemen satın aldılar. Sandığın içinde ne olduğunu çok merak ediyordum. Aylardan beri ilk defa bir şey arzuladığım için anne ve babam çok sevindi. Sandığı yanıma koydular, bir sürü anahtar getirdiler. İki gün sandığı açmaya uğraştım. Hiçbiri uymuyordu. Sonunda zor bela sandığı açmayı başardım. Sandıktan bir resim, bir de kağıt çıktı. Önce kağıdı okudum. Şöyle yazıyordu. Bu resim, Maksut şehri padişahı Sultan Keramet'in kızı Aşk Aynası Banu'nun resmidir. Onun yüzündeki parlaklığın yanında zelihalar sönmüş yıldızlar gibi kalır. Onun tatlı diline hatipler hayrandır. Onun aklı karşısında alimler şaşkındır. Banu on beş yaşında olup Maksut şehrinin gençleri ve Cabilsa'daki herkes ona aşıktır. Ey bu resmi görecek olan zavallı! Sen ona aşık olmakla başını belaya sokacaksın. Şunu iyi bil ki aşk aynası yeryüzünün afetidir. Binlerce yiğidin ve gencin ölümüne sebep olmuştur. Aşıklarının bazısı intihar etmiş, bazısı da verem olmuştur. Ey zavallı şehit! Sen de o şehitler arasına katılacaksın. Sen de ona kavuşamamanın acısına dayanamayarak bu dünyadan göçüp gideceksin.
Bu ürpertici yazıyı okuduktan sonra hiç tereddüt etmeden resmi elime alıp baktım. İnsan iki kere ölmez ki, zaten uzun zamandır ölümcül bir halde yaşamıyor muyum diye düşündüm. Resme baktığım zaman boğuk bir çığlık kopararak bayılmışım. Kendime geldiğimde anne babam başucumda ağlıyordu. Baygınlığım uzun sürdüğü için öldüğümü sanmışlardı. Durmadan ağlıyordum. Gözyaşlarım ilaç gibi geliyor, üzüntüm ve sıkıntım hafifliyordu. O gece ilk defa yemek yemek istedim. Yemekten sonra çoktan beri hasretini çektiğim tatlı bir uykuya daldım. Artık aşkımın bir nesnesi vardı. Tüm benliğimle aşk aynası Banu'yu seviyordum. Kısa sürede kendimi toparladım. Sanki hiç hastalanmamış gibi oldum. Sevgilimin resmi elimden düşmüyor, hayali kalbimden gitmiyordu. Hep onu düşünüyor, rüyalarımı onunla süslüyordum. Sonunda önemli bir karar verdim. Anne babamın odasına gidip ellerini öperek dedim ki, "Ey benim dünyaya gelişime vesile olan anne ve babacığım. Sevgilimi bulup onunla görüşmek istiyorum. Eğer bunu yapamazsam kahrımdan ölürüm. Bu yüzden Maksut şehrine Cabilsa'ya gideceğim. Kararım kesindir." Zavallı anne ve babam bu konuşmam karşısında çok şaşırdılar. Fakat kısa bir süre sonra beni bu kararımdan döndürmenin imkansız olduğunu anladılar. Bu önemli meseleyi konuşmak için şehirdeki bilge kişileri eve çağırdılar. Benim kararımı tüm ayrıntılarıyla açıklayarak onların bu konudaki görüşlerini sordular. Muhterem bir zat söz aldı ve şöyle dedi. Bu konuda bir şeyler söyleyebilmek için Cabilsa bölgesini, Maksut şehrini bilmek lazım. Ben böyle bir yeri ilk defa duyuyorum. Burada bulunanların da benimle aynı durumda olduklarını zannediyorum. Bu meclisteki yüce şahıslar bu adamın söylediklerini doğrulayarak şimdiye kadar böyle bir yerin ismini duymadıklarını söylediler. Sonunda bu konuyu daha önce hastalığımı teşhis eden yüce kahine danışmaya karar verdiler. Kahin çağrılıp mesele kendisine anlatıldı. Kahin biraz düşündükten sonra Maksut şehri Cabilsa bölgesinin batısında bulunan bir şehirdir. Bu yerin ötesinde başka herhangi bir şehir yoktur. Biz ise doğunun en ucundaki Emel şehrinde yaşıyoruz. Maksut şehrine sürekli gidildiği takdirde süratle bir yılda varılabilir, dedi. Yeniden şehrin ileri gelenleri bir araya getirildi. İhtiyar kahinin söyledikleri tartışıldı. Sonunda beni kararımdan döndürmenin imkansız olduğunu anladılar ve Cabilsa'ya gitmem noktasında görüş birliğine vardılar. Bu yolculukta on beş tane sadık hizmetçi bana refakat edecekti. Babamın yalvarıp yakarmalarına dayanamayan kahin de benimle birlikte gelmeye razı oldu. yirmi gün kadar Sultan Keramet ve hanımına götürülecek hediyeleri ayarlamakla uğraştık. Değerli kahinin yolculuk edeceği taht-ı revanı hazırladık. Sonunda müneccimlerin uygun gördüğü bir günde anne babamla vedalaşıp erkenden yola çıktık.
Akrabalarım ve şehir halkı dualar ederek bizi şehir dışına kadar uğurladılar. Ermiş bir zatın hayır duasından sonra yola koyulduk. Bir sene kadar yorucu bir yolculuk yaptıktan sonra sonunda Cabilsa bölgesine, Maksut şehrine vardık. Şehirdeki büyük bir kervansarayda konakladık. Şehirdeki haberleşme ağı çok gelişmiş olduğundan uzak doğudan geldiğimizi duyanlar bizi ziyarete geldi. Ziyaret sebebimizi anlayanlar başlarını sallayarak üzüntülerini belirtiyorlardı. On gün kadar istirahat ettikten sonra kahinle beraber sultanın sarayına gittik. Sultanın huzuruna kabul edildiğimizi bize haber verdiler. Hediyeleri verdikten sonra bu uzun yolculuğa niçin katlandığımız soruldu. Niçin geldiğimizi söyleyince hepsinin yüzü karıştı. Derhal meclis üyelerinin toplanması emredildi. Vezirlere de ne maksatla buraya geldiğimizi anlattık. Hepsinin yüzlerinde acı ve üzüntü belirtileri görülüyordu. Sultan dedi ki, "Oğlum, evlilik konusunda ona karışamam. Yalnız şu kadarını söyleyeyim ki şimdiye dek binlerce delikanlı bu kız uğrunda yok olup gitti. Kızım kendisini isteyenlere bir şeyler soruyor. Bu soruları cevaplayamayanlar sonunda helak oluyor. Ancak sorularına doğru cevap veren kimseyle evleneceğini söylüyor. Fakat bu zamana kadar on binlerce gencin arasından bu sorulara doğru cevap veren biri çıkmadı. Senin gibi yakışıklı bir gencin helak olmasını istemem. Gel bu sevdadan vazgeç." Sultandan sonra vezirler ve nazırlar da bu işten vazgeçmemi söylediler. Benim kararım kesindi. Bir an önce imtihana girmek istediğimi, istediğime kavuşmanın veya bu uğurda ölmenin benim için bir lütuf olduğunu dile getirdim. Vezirler kısa bir konuşmadan sonra ertesi gün saraya gelmemi söylediler. Sabaha kadar gözüme uyku girmedi. Sabahleyin erkenden kahinle birlikte saraya gittim. Son derece görkemli bir salona geçtik. Ortadaki büyük perde salonu iki bölmeye ayırıyordu. Ortadaki koltuğa ben oturdum. İhtiyar kahin de yanıma oturdu. Diğer koltuklara vezirler, nazırlar ve memleketin ileri gelenleri oturmuştu. Salonun çevresinde büyük bir kalabalık vardı. Etrafa yayılan sarhoş edici güzellikteki kokular aşk aynasının salona girdiğini haber veriyordu. Kısa bir süre sonra perde kaldırıldı. Yüksek bir taht üzerinde oturan Banu'nun yüzü peçeliydi. Etrafını yüzlerce melek yüzlü cariye çevrelemişti, elleri göğüslerinde büyük bir saygıyla ayakta duruyorlardı. Kız uzun süre beni dikkatle süzdü. Konuşmaya cesaret edemiyor gibi bir hali vardı. Sonunda kulağa musiki gibi gelen hoş bir ses tonuyla konuşmaya başladı.
Ey genç, gel bu sevdadan vazgeç. Şimdiye kadar hiç kimse sorularıma cevap veremedi. Cevap verecek yeterlilikte olanlar beni arzulamazlar. Beni arzulayanlar ise bu soruları asla cevaplayamazlar. Ey Banu, ben vatanımdan ayrılırken ya sevgili ya ölüm dedim. Yemin ettim buna. Ey aşk aynası, ben sensiz yaşayamam. Ey genç, yazık. Eğer mümkün olsa sana kayıtsız şartsız varırdım. Ne yazık ki bu mümkün değil. Vuslata erdiğimiz takdirde ikimiz de yok oluruz. Ey Banu, üzme beni, merhamet et. Sorularını sor. Aşk aynası derin bir ah çekti. Söylediklerimi can kulağıyla dinle genç adam. İlk sorum şu. Elif mi noktadan, nokta mı eliften çıktı? İkincisi, bu ne zaman oldu? Üçüncüsü, elif ve noktanın birliğini gösterebilir ve bunu ispat edebilir misin? Bu soruları sorduktan sonra yüzündeki peçeyi kaldırdı. Ben o eşsiz güzellikteki yüzü görünce onun parlaklığına dayanamayarak Allahu Ekber deyip bir çığlık atıp bayıldım. Gözümü açınca Aynalı Baba'nın her zamanki gibi gülümsediğini gördüm. Elif üstün E, Elif esre İ, Elif ötre Ü. İşte bir yığın soru sana. Elif nasıl olur da hareke kabul eder? Elif'e hemze demekle bu işi halletmiş olur muyuz? Ya Rabbi, bu elif bağ meselesi amma da çetin bir konu. İnsanlara okuma yazma öğretenler çok. Fakat içlerinde elif ba'yı bilen yok. Biraz daha sohbet ettikten sonra ertesi gün görüşmek üzere birbirimizle vedalaştık.